Sahte şeyhlerin dine verdikleri zarar. Sahte şeyhler, genelde geçmişteki iyi kişileri ve halkın evliya olarak bildiği kişileri ileri sürerek, kendilerinin de evliya ve şeyh olduğunu iddia ederler. İmam-ı Gazali Kuddise Sirruhu Hazretleri şöyle buyurmuştur: Havada uçan, suyun üzerinde yürüyen veya ateş yiyen veyahut da bunlardan başka harikulade haller gösteren bir şeyhi gördüğün zaman onu iyi araştır. O şeyh, eğer Allah Celle Celaluhu'nun farzlarından ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden birini terk ediyorsa yalancıdır, düzenbazdır. O evliya değildir. O şeyhin işleri asla keramet değildir. Belki istidraçtır. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri şöyle buyurmuştur: Ermeyen sahte bir şeyhin çevresinde bulunmak ve onunla sohbet etmek ve ona bağlanmak, zehirli bir kılıç ile yaralanmaktan daha beterdir. Zehirli kılıç insanın maddi hayatını alır. Sahte şeyhler insanın manevi hayatını öldürür. İsmail Hakkı Bursevi Kuddise Sirruhu Hazretleri de şöyle buyurmuştur: Babadan miras yoluyla şeyhlik iddia edenlere asla iktida etmemek, uymamak ve onlara tabi olmamak gerekir. Bunların hakikat alemine götüren tarikatta bir hidayet ve nasipleri yoktur. Bunlara, yani miras yoluyla şeyhlik makamına oturanlara uymak uygun değildir. Bunlara uymak ve onlara mürit ve talebe olmak caiz değildir. Ruhul Beyan Tefsiri 1. Cilt, sayfa 274. Sahte şeyhlerin İslam dinine vermiş olduğu zararı hiçbir din düşmanı vermemiştir. Din kisvesine bürünüp, saf Müslümanların tertemiz duygularını istismar eden insanların bu yolda kazanmış oldukları her türlü mal, para ve maddi çıkar, fahişelerin kazançlarıyla aynı kategoride değerlendirilir. Merhum Ziya Paşa, fuhuş yapılarak kazanılan mal ile din alet edilerek kazanılan para ve mala şöyle lanet okumaktadır. Lanet ola o mala ki, tahsiline anın ya din ola, ya ırz-ı namus ola alet. Ömer Faruk Hilmi, Sahte Şeyhlerin Hükmü ve Akıbetleri, 3 Eylül Mevlana Takvimi.